İlk trimester'da, ilk 3 aylık dönemde aşırı uykuya eğilim varken bu sefer son aylarda, son 2 ayda özellikle bu sefer de kesik kesik uyuma, yani uyuyamama daha doğrusu, böyle bir sorun ortaya çıkıyor. Sorun demeyelim, aslında bunun da bir anlamı var. Bunun amacı nedir? Bir kere öncelikle tabii ki bazı nedenleri var bunun, işte karın büyüyor, ondan sonra baskı artıyor, mide yanmaları oluyor, işte çok çeşitli şeyler olabiliyor, hazırlayıcı kasılmalar oluyor. Bunlar da uykunun kalitesini bozabiliyor ama esas olay burada bebek doğduktan sonra 2 saatte bir, 3 saatte bir annenin, artık anne diyoruz tabii doğduktan sonra, o bebeği emzirmesi lazım. Peki durup dururken insan dünden bugüne, yani dün hamileyken bugün doğum yaptı, dün 8 saat uyumaya alışkınken bugün 2 saatte bir, 3 saatte bir uyanabilir mi? İşte bunu sağlamak için vücudun, bedeninizin sizi bu döneme hazırlaması gerekiyor. Bu amaçla sürekli olarak uykunuzda kesintiler hissedebilirsiniz. Yapmanız gereken şu, aynen bebek doğduktan sonra, çünkü bunu yapacaksınız. Fırsat buldukça uyumanız lazım.